Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki bir önceki videomda Yeşil Tepeler'de 11. bölüme kadar yapmıştım. Şimdi de 15'e kadar getirip videoyu bitireceğim. Ve hemen 11. bölümden başlayalım. Evet, 11. bölümde böyle yüksekten atlamalı bir şey. Ay, oy, gördünüz mü lan? Ay bir dakika gitme. Tamam, şimdi gidelim. Ama düştüm. O oradan ağırlık verecek. Tam ortadayken gideceğim ki buradan düşmeyeyim ve düşmedim. Bana yardım ettiğin için ölür müsün? <laughs> Çok güzel. Şu şekilde. O dönüşler çok güzel oluyor. Şimdi seviye 12. Seviye 12'de. Yine bu arabadan var. Bir tane bölümde yine bu arabadan var ama bu sefer böyle daha yakın. Şuradan yıldızımı aldım. Ve şu şekilleri geçtim. Çok güzel. Oo, kayıttıracağız ve o ölecek mi? Ana, ben onu alamadım. Ama ben onu alamadım. Bir şey olur mu? Vallahi olur. Ben rahat uyuyamam. Ben bunu alacağım. Heh, aldım. <laughs> Yoksa yok olmazdı. Şimdi. Ay pardon, bir dakika ya. Pardon, çok pardon ya. Hiç görmeden atladım ondan. Ay yine gidiyordum. Ay tamam. Şimdi seni de şu şekilde öldürüp gidelim. Ay. Ya sen ne yapıyorsun kardeş? Heh, tamam. Şimdi koş koş koş. Hemen şöyle bir başlayalım çünkü can 3 kalbimde dolsun diye. Evet. Şimdi sen öl bakalım. Ölmezsen. Şuradan yıldızlarımızı alacağız. Nasıl yapacağız biz bunu? Ha, ittir. Buradan şöyle yapacağız. Tamam. Kardeş. Çat. Çat. Tamam. Şimdi bunu da şöyle ittireceğiz. Of, çok iyi bu. Hova. Hiç ittirmeme bile gerek yok direkt. Yes. Hadi bakalım. Niye geçmedi? Ha, seviye 14. Şimdi burası birazcık zor ama geçtim. Tamam. Arkadaşlar bu arada video birazcık kısa olacak biliyorum. Olsun, yine de kısa bir video olsa da Red Ball 4'ün birinci bölümünü bitirmiş olacağız. Şimdi bu arada bir tane karakter falan yok herhalde. Oy, öldü. Şimdi birinci bölüm bitecek. 2 gün sonra da ikinci bölümüne geçeceğiz. Orman şeyi. Ormanda yapacağız. Evet ve boss'umuz böyle bir şey.
Arkadaşlar bu neye benziyor biliyor musunuz? Bilgin böyle bilgin dedeler böyle şeyine öyle bir gözlük falan takar ya böyle kötüler falan. Ona benziyor. <laughs> Çok iyi. Yukarıda onun kalbi var zaten. Onun 6 kalbi var. Şimdi 3'ü gitti. Şimdi o bana karakter atacak. O siyah canavarı atacak. Ben de şu şekilde öldüreceğim onu. Gel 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 şöyle. Şimdi bir tane daha atacak ama bu sefer 2 tane atacak. Evet, ikisi de kafama gelmedi. Evet, ikisi de öldü. Şimdi şey zırhlı atması lazım. Aa, ya iki kalbim de gitti ama böyle şey olmaz ki. Kafama atar o benim. Ya öldüm ya. Ama 3 kalbi olduğu için spawn point oldu. Evet. Şimdi ama şeyden başladık. Buraları kalbim gitmeden yapmam lazım. Kalbim gitmeden. Hadi bakalım. At. Ay yanımda attı bak. Yanımda attı ya. Sen niye benim yapıyorsun? Ha? Reis niye benim yanımda attı? Şu şekilde kafama atma. Yes be, ikisinde zırhı gitti valla. Hiç yere düşmeden ikisinde zırhını aldım. Şimdi koşuya koşuya gelecek. Bak zıplaya zıplaya. Allah akuvak akuvak. Akuvak akuvak diye geliyor. Bazen de duruyor, ben de vuruyorum. İki kalbi kaldı. Çok az kaldı. Hadi bakalım. Geçtim. Abi dur. Abi ne olur dur. Hah. Şimdi o bana doğru gelecek. Ben bu şekilde gideceğim. Hadi gel. Hadi gel köyümüze. Hadi. Ve arkadaşlar bitti. Red Ball 4'ün bu bölümünde. Gördüğünüz gibi bu karakter patladı. Ona patladı. Ama onun yumurtaları var. 3 tane. 4 tane şey vardı ama 3 tane görünüyor. Onlar kırıldı. Ve Red Ball 4 bitti. Ormanın derinlikleri gelecek arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like ve abone ol tuşuna aşağıda bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Videoyu severseniz like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada özür dilerim. Video birazcık oldu. Bay bay.